Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız şöyle bir ifadede bulunmuştu. Demişti ki biz Sayın Bahçeli ile ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Sayın Devlet Bahçeli de hı hı. bu sabahtan akşamına yatıp sabah kalkılıp söylenmiş olan bir söylem ve eylem değildir. E, iki, e, Türk devlet haklarının bir ürünüdür diye ifade etmiş. Dolayısıyla bu sürecin aslında perde arkasında bilinmeyen birçok e, anlamda tartışıldığı, değerlendirildiği bu sözlerden anlaşılıyor. Bir diğer husus, bir defa devlet test edilemez. Devlet güven tazelemek durumunda da değildir. Bu noktaların herkesin tarafından bilinmesi gerekir. Bir diğer husus, belki Sayın Süleyman Soylu geçmişte e, terör bitti artık biz ayakkabı numaralarını biliyoruz şeklinde Mustafa Bey'in vurgulamış olduğu e, konuya baktığımızda aslında Türkiye'de terör bitmişti o dönemlerde de. Ki nitekim e, barış süreci denilen kısımda da Türkiye için atılan bir adım söz konusu olmadı. Hep sınırlarımızın ötesi, yani terörün kaynağındaki e, tasfiye ve bitirilmesi daha çok gündeme geldi. Dolayısıyla terör Suriye'de, Irak'ın kuzeyinde, kısmen İran'da da bitmediği müddetçe Türkiye için geleceğe dönük olarak bitmiş olarak kabul göremez, görmemesi gerekir. Öteki taraftan Büyük Orta Doğu Projesi ve Büyük İsrail Projesi birbirine karıştırılmaması gerekir. Bunu niye ifade ediyorum? P K K terör örgütünün teşhisin konulması için bunu ifade ediyorum. Eğer biz teşhisi doğru koyarsak tedavi de doğru e, minval üzere yapmış oluruz. Büyük Orta Doğu Projesi belki akademisyenlerin ifadesi şu şekilde, ruh ikizi projeler diye anılıyor. Akademisyenlerin kullandığı dille geçiyor, makalelerde geçiyor. Büyük Orta Doğu Projesi Amerika'nın Orta Doğu üzerindeki emelleri ve idealleri üzerine oluşturmuş olan bir e, anlayıştır. Büyük İsrail Projesi ise İsrail'in yayılmacılık anlamında ortaya konulan bir projedir. Bu projeler belki hedef olarak yani Orta Doğu'nun bölünmesi anlamında aynı işleve hizmet etse de keyfiyet itibariyle birbirine farklı projelerdir. Dolayısıyla Türkiye'nin bugün Türkiye'nin terörün bitirilmesi noktasında e, Suriye'de diğer ülkelerin, batılı emperyalist ülkelerin Fransa dahil, İtalya dahil, Almanya dahil, Amerika Birleşik Devletleri dahil Suriye'de söz sahibi olmasına baktığımız noktada elbette ki e, emperyalistlerin de elleri armut toplamıyor. Yani onlar da bu satranç turnuvasında oyuncu olarak yer almak istiyorlar ki nitekim Suriye'nin iki bin on birdeki başlangıç sürecini başlatan bir Amerika Birleşik Devletleri idi. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda bugün geldiğimiz noktada İbrahim Anlaşmalar on üç Ağustos iki bin yirmi yılında gündeme geldiğinde sadece İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında gündemdeyken mütakiben Eylül on beşte, yani on beş Eylül iki bin yirmide imzalandığında Bahreyn'in dahil edilmesiyle üçlü bir anlaşma şeklinde gelmiş oldu.